Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle de üstüm başımı düzelteyim ve hızlıca Beşiktaş'ın gündemine girelim. Siyah beyazlarda neler oluyor, neler olmuyor ki arkadaşlar. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çok önemli detaylar var ve Nevzat Demir'den gelen telefon var. Ötesinde benim araştırmalarım var derken baş döndürücü gelişmeler Beşiktaşları bekliyor. Heyecan verici olduğundan söz edebilirim. Yani aklınızı başınızdan alacak detayları var. Bu yüzden abone olarak, beğeni atarak bizlere de destek verin ki en azından bizler de yararlanalım arkadaşlar. Bu kadar çaba harcıyoruz. Sizler de karşılığında bir tık yapabilirsiniz. Evet, gündemimizde Beşiktaş var. Siyah beyazların ekibinde Rafa Silva'yı gölgede bırakacak transferler var. Ötesinde bir futbolcu var. yedi buçuk milyon euro imza aşamasına geldi. Bitti bitiyor. Müthiş ayrıntılar var ve daha ötesinde siyah beyazlarda ayrılıklar var. Yerli yabancı yurt içinden bir santrafor bitti. Detaylar var, işte o detayları aktaracağım. Böyle başlayalım, bir yerden başlayalım. Mesela Bakasetas Beşiktaş'a haber gönderdi. Trabzonspor'un eski futbolcusu ve Panathinaikos'ta Fatih Terim sonrasında kalmak istemediğini düşünerek Beşiktaş'a beni alabilirsiniz teklifinde bulundu. Siyah beyazların şu anda gündeminde değil ve Trabzonspor'un eski futbolcusu bu sezonda gayet güzel geçirdi Yusuf Yazıcı Beşiktaş'ın kapısında. Bir önceki videomda da belirtmiştim. Eski teknik direktör, daha doğrusu onu yetiştiren isim Beşiktaş'a transferini açıkladı. Ama dilersen şöyle gideceklerle başlayalım. Beşiktaş'ın üzerine çizdiği isimler. Aboubakar, Onana, Rosier, Omar Colley ki bu Omar Colley konusunda düşüncelerim var. Montero, Masuaku, Chamberlain, Ante Rebic, tam dokuz isimden bahsediyorum. Bu ne büyük bir tadilatın olacağının ifadesidir, göstergesidir. Ve Giovanni'nin de istediği isimler var. Belçika basına yansıdı. Belçika basını geçiyorum, Hollanda basını Beşiktaş'ın ensesinde. Çünkü teknik direktör Hollandalı olduğu için Beşiktaş'ı sıkı takibi aldılar. Kulüp Brugge forması giyen Belçikalı futbolcu Maxim de Cuyper'i için şartların zorlanmasını isteyen Hollandalı teknik direktör var ki bunu da Hollanda ve Belçika basını servis etti. Ben de sizlere aktarayım. Ve forvet arkası için ki ben bu arada Ernest Muçi'nin de satılacağını düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş bir forvet arkası aldı, bir tane de alacak. Artı bir de yerli Yusuf Yazıcı ve Kartal forvet transferinde Polonyalı oyuncu Arkadiusz Milik'i görüşmeleri gündemine aldı ve oyuncunun menajeriyle temasa geçti. Buyurun, buradan yakında diyebiliriz. Dediğim gibi Ernest Muçi ayrılığını bekliyorum. Çünkü Beşiktaş'ın bir yandan da para kazanması lazım ki bu flash transferleri rahat bir şekilde gerçekleştirebilsin. Ve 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 gelelim can alıcı haberlerimize. üç star arkadaşlar on Temmuz'a kadar ikisi kadroya katılacak.
Nevzat Demir tesislerinden gelen bilgi ve ötesinde Hüseyin Yücel Bey bizleri izliyormuş. Memnun oldum, mutlu oldum. Siyah beyazlarda dediğim gibi bana gelen özel bir telefon oldu. Detaya girmeyeceğim, isim vermeyeceğim. on Temmuz'a kadar muhteşem iki transfer bitecek attı. Üçüncü transferde zorluyor. Ya bu bahsettiğim muhteşem üç isim Rafa Silva'yı da gölgede bırakacak olan isimlermiş. Dediğim gibi isimleri öğrenemedim. Bana bilgi aktarımı yapılmadı. Lakin üç tane muhteşem ismin geleceği, transferin gerçekleşeceğini ifade etti eden kişi. Adını vermeyeceğim dediğim gibi. Bu üç ismin sadece biri savunma, diğeri merkez orta saha, bir de kanat olduğunu öğrendim. Hasbelkader kanat ismi anlıyorum. Onunla ilgili detayları da vereceğim. Fakat şu bilgiyi de vereyim. Yurt içinden bir santraforla anlaştı. Bu isim de geçen sezonu Antalyaspor'da kiralık olarak geçiren Adam Buska arkadaşlar ve futbolcuyla Beşiktaş her konuda anlaşmaya vardı ve ötesinde bir sol bek, o da Güney Amerika'dan bakılıyor, bir futbolcuyla görüşüyorlar. Bu transferde Masuaku'nun yerine bitecek olan isim. Artı Berkay Yılmaz, bir sol stoper yerli isim. Gurbetçi Eintracht Frankfurt'ta oynuyor yanlış bilmiyorsam. on sekiz on dokuz yaş bandında milli takımlar alt kategorilerinde forma giyiyor. Bu ismi de bitirmek isteyen Beşiktaş var ki zor isim de değil. beş yüz bin euro güncel piyasa değeri var ama geleceğe ışık saçan, ışık tutan bir futbolcu olduğundan söz edebilirim. Şimdi toparlarsak Beşiktaş on Temmuz'a kadar Rafa Silva'nın üstünde iki transferi getirecek. on Temmuz'u aşabilecek olan bir de kanat futbolcusu ki onunla ilgili dehşet verici gelişmeler var ve ötesinde Yusuf Yazıcı Beşiktaş'ın kapısında Bakasetas haber gönderdi. Adam Buska bitti. Güney Amerika'da bir sol bekle görüşüyorlar ve ötesinde arkaya, bakın arkaya, ofansın arkasına bir de Polonyalı bir ismi gündemine aldı ve bir isimle daha Hollanda ve Belçika basının iddiasına göre görüşüyorlar. Ama gelin görün ki Beşiktaş öyle böyle transferler yapacak. Yeni sezonda ligin içinden geçecek. Zaten her zaman kullandığım ifade. Beşiktaş yoksa ligin tadı tuzu olmuyor. Niye? İki takımlı bir lig izlemekten sıkıldık, yorulduk. Bazen Avrupa kupalarını izliyoruz ki keyif alalım. Çünkü heyecan vermiyor. Üç takım, dört takım olduğu zaman çekişmeli geçiyor ve herkes zevk alıyor. Beşiktaş'ta olan olmayan da zevk alıyor. Ve bu durumda Beşiktaş bu yarışın içinde olacak. Kelle almaya geliyoruz diyorlar. Umarım da öyle olur. Geçelim o muhteşem bahsettiğim transfere. Bitti bitiyor arkadaşlar. Detaylar var. O detayları aktarayım. Şimdi Di Maria haberini uzun zamandır veriyoruz. Onunla ilgili gerçeklere ulaştım ve detayları aktaracağım. Beşiktaş, ha bu arada Savic de olgunluk aşamasında. Bunu da belirteyim, atlamadan geçeyim. Tatilini yapıyor. Biter bitmez kararını verecek. Beşiktaş'a bir haber daha gönderdi. Ve Savic de dediğim gibi o savunma bölgesinin A plus futbolcularından olabilir. Ve yani umuyorum ki o olacak. Hatta tahminlerimden bir tanesi de, yani benim anladığım orta saha için bahsedilen isim Gronberg arkadaşlar. Niye böyle söylüyorum?
Daha evvel Beşiktaş'a karşı oynamıştı. Böyle bir mücadele geçmişti ve bu bilgi de bana dolaylı yollardan geldi. Grönborg olursa da harika olur. Daha ne diyeceksiniz arkadaşlar? Önde Rafa Silva, arkasında Grönborg, daha arkasında Savic, Beşiktaş at bırakın ateş etmeyi çifteyle gelir. Ve Di Maria konusuna geçelim. Di Maria'nın maaşı belli oldu. beş milyon euro artı iki buçuk milyon euro da imza parası, iki yıllık bir anlaşma önerildi. Bana fazla geldi. Niye derseniz otuz yedi yaşına geldi. Diri bir futbolcu olmasına diri futbolcu ama Beşiktaş demek ki gözünü öyle bir karartmış ki böyle bir teklifte bulundu. Bir marka getirecek. Bu da taraftarı havaya sokacak isim olsun istemişlerdi. Ve adı da uzun süredir gündemde kalınca bu işin adını koyması gerekiyordu. Yani bir Mourinho geçti gitti ama Di Maria da bu şekilde elimizden kaymasın. Çünkü taraftarın beklentileri var. İsminden çok bahsedildi. Bir an evvel bitmesini arzu ediyorlar. Beşiktaş da böyle bir teklifte bulundu. Şimdi gelelim cevabına. Cevabı okey. Oyuncunun kan davalısı var ve bu yüzden ülkesine gidemiyor. Aynı şekilde Amerika'ya yerleşmek istedi. Ev tuttu, evi var. Ailesini oraya yerleştirdi. Fakat orada bir takımla anlaşamadı. Son çare Beşiktaş. Ama Beşiktaş'tan da çılgın istekleri oldu ve siyah beyazlar da bu istekleri okey dedi. O isteklerini açıklayayım. Kan davalısı olduğundan dolayı can güvenliğine önem veriyor. Bir, zırhlı araç. İki, evini tepeden ve karadan gözetleyecek olan polisler. Üç, antrenmana ve stadyuma giderken maçlarda yine onu koruyacak olan özel polis. Dört demiyorum, siz anlayacaksınız. Çünkü oyuncu güvenliğine çok önem veriyor. Ailesini ikna etmesi gerekiyor. Bu şartlar altında ikna edecek. Beşiktaş her türlü önlemini aldı. Yani siyah beyazların gözetimi altında, daha doğrusu devletin gözetiminin altında Türkiye'ye gelecek olan Angel Di Maria'dan söz edebiliriz. Artı özel güvenlikler ki özel güvenlikler gece gündüz evini koruyacaklar. Şimdi böyle bir transferin altına imza atması sizce risk oluşturur mu? Tehlike oluşturur mu? Oyuncunun kafası bu kadar kalabalık doluyken Beşiktaş'a katkı sunabilir mi? Beşiktaşlar inandı. Umarım yanlış bir imza olmaz. Umarım Angel Türkiye'ye geldiği zaman tüm Beşiktaşları mutlu edecek, o flash transfer diye adından söz ettirecek transfer olmuş olur diyerek videomu daha fazla uzatmaksızın burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.